Evet, bugün e, Gönül Hayati Özkan Başkanımız e, Yayladibi köyüne geldi. Yayladibi köyünde muhtarımız tarafından e, derelerin ve yolların ıslah çalışmaları konusunda bilgi verildi. Şu anda Yayladibi köyündeyiz. Evet Gönül Başkan, sen burada gördün, e, gerçekten yol berbat, derelerdeki durumlar e, çok berbat ve yıllardır aynı sorunu yaşıyor Yayladibi halkı.
Doğru. Doğru. Doğru.
Bu konuyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Yapılması gereken konular bizim birkaç tane kurumlarımızı ilgilendiren konu. Birkaç iş bir arada. Bunları Kaymakam Bey'le paylaşacağız. İlgili kurumlarla gereken çalışmaları başlatacağız. Önümüzdeki bir saat içerisinde toplantımız var, randevumuz var Kaymakam Bey'le. Bu konuları dile getireceğiz. Gereken işlerin başlatılması için adım atmış olacağız.
Evet. Sayın Muhtarım, bugün Gönül Başkan onca yoğunluğuna rağmen bugün geldiler, burada sizin e, eksikleri yerinde gördüler ve bugün de Kaymakam Bey'e durumu iletecekler. Siz ne diyorsunuz e, bu köyün sorunlarıyla yeni muhtar olarak?
Ben öncelikle ve özellikle kendilerine ve sizlere teşekkür ediyorum. Bizi bu çalışmalarımızda yalnız bırakmadığınız için. Köyümüzün durumları belli ki burada kendi başımıza yapılacak bir işlemler değil.
Değil, doğru.
Devletin katkısıyla, böyle bürokrasinin katkısıyla olacak işlerdir.
Doğru. Hep beraber yapacağız inşallah.
Hep beraber bu işleri yapabilirsek biz de bu görevi yerine getirmiş olacağız. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz sizlere.
Gönül Başkan, bir de şey söyleyeyim buraya gelmişken, bu köyün bugüne kadar e, yap, bugüne kadar yapılması gereken e, konular bunlar.
Dere ıslah çalışma pardon.
Yol ve ıslah çalışmaları bugüne kadar yapılan, yani sizden önceki dönemlerde dahil olmak üzere yapılması gereken, gerçekten e, Yayladibi halkı çok mağdur durumda.
Anladım. Şimdi asıl anladım. Doğru doğru. Şimdi tabii şimdi aslında şöyle sıkıntının kaynağı e, belediyeye mahalle olmasıyla alakalı. Belediyelerin kaldırılma sebepleri ortada malumunuz. E, şu anda <clears throat> Amasya genelinde on sekiz tane belediyemiz kapatıldı. Bunun dokuz tanesi Taşova'da.
Evet.
O geçmişe dayalı mağduriyetlerin e, kalıntılarından birisi de Yayladibi köyümüz. E, İnşallah bunları en kısa zamanda halletmeye çalışacağız.
Evet, teşekkür ediyoruz. İyi günler Gönül Başkan.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet.